Emine seni de arayıp doldurdu değil mi Yasemin?
Ama bir şey söyleyeceğim. Öyle parmağınızı sallamayın. Bütün belirtileri gösteriyorsunuz.
Vallahi Yasemin doğru söylüyor Haluk abi. Yani internetten girdik baktık. Ne belirti varsa var sizde.
Neymiş belirtiler?
Mesela sudan korktunuz. Biraz önce suyu gittiniz ta masanın orasına bak orada duruyor. İttirdiniz.
Hasbinallah ya Rabbi ya Resulallah. İçine bir şey düşmüş.
E çırpınma, hırçınlık falan da yazıyor belirtilerde.
Evet, böyle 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 çırpınıyordunuz demin.
Elimdeki banttan kurtulmaya çalışıyordum.
E Haluk abi huzursuzluk da var belirtilerin içinde. E siz de yani pek huzurlu durmuyorsunuz.
Siz de aynı ofiste olup da huzurlu olmak mümkün mü? Hadi işinizin başına hadi.
Ana. Haluk abi kedinin tırmaladığı yeri mi kaşıyorsunuz?
Evet.
Ay.
Tolgacığım lütfen bakar mısın belirtiler arasında kaşınmada yazıyor mu?
Yok belirtiler arasında yazmıyor da bu çok riskli bir durum olabilir Haluk abi.
Niye?
Vallahi Haluk abi bizim bir arkadaşı da böyle köpek ısırmıştı. Çocuk gidip aşı olmadı, o kadar söyledik. Ondan sonra böyle yavaş yavaş kaşınmaya falan başladı. Sonra yüzü gözü şişmeye başladı. Ondan sonra koşa koşa gidip aşı oldu.
Hakikaten mi?
Vallahi öyle Haluk abi. Aşı olmanız lazım. Ya da...
Ya da ne?
Ya da sizi ısıran kediyi bulacağız gidip. Onu laboratuvara götüreceğiz. Bir yani iyice bir araştıracaklar, muayene edecekler, bakacaklar. Eğer kedinin beyninde siyah bir cisim bulurlarsa kedi kuduz demektir. O zaman kurtuluşunuz yok, aşı olacaksınız. Ha ama şansınız da var. Eğer kedinin beyninde o siyah cismi görmezlerse kedi kuduz değil demektir. O zaman iğneden yırttınız Haluk abi. <laughs> Kuduz olmuyorsunuz.
Ben aşı olmaya gidiyorum. Kuduz değilsem bile en azından Emine'nin başıma açtığı belalardan kurtulurum.
Vallahi doğru tercih Haluk abi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.